Baba, baksana ben böyle bir şey yaptım.
Efendim kızım.
<laughs>
Wow, ne kadar büyük olmuş.
Kartonları kestim böyle baba, kocaman böyle halıya benzer bir şey oldu.
Evet, çok farklı desenli olmuş. Rengarenk ve kocaman karton olmuş. Parça kartonları değerlendirmek istedin herhalde.
Evet, böyle bir şey oldu.
Anladım.
<laughs>
Şunlardan bizden bir sürü küçük küçük kartonlar vardı. Ama bunlar daha büyük parçalardı herhalde, değil mi?
Evet, onları yapıştırdım.
Onlarla çeşitli origamiler yapıyorduk.
Evet.
Farklı şekiller çiziyorduk, yapıyorduk, boyuyorduk. Ama küçük küçük parçalar kalmıştı İpek. Değil mi?
Evet.
Sen de oradan atladın. Hadi geldin bakalım. Ablam bak ne yapmış İpek. Baksana. Hepsini birleştirmiş, rengarenk yapmış. Kocaman bir karton yapmış.
Benim kadar oldu.
Hem değerlendirmiş oluyoruz. İsraf da olmuyor. Sen de küçücük parçalarla oynayabilirsin. Ondan ne yapmayı düşünüyorsun?
Baba değişik bir şey yapacağım ben.
Yani ne olabilir? Tamam, hadi gel göster bize bakalım.
Ya baba ben bir şey söyleyeceğim. Acaba bundan gemi olur mu baba?
Gemi olur tabii, neden olmasın? Hem de renkli bir güzel gemi olur, kocaman olur, biliyor musun?
<laughs> Evet, değişik aklıma geldi.
Ben sana öğretmiş miydim onu? Sanki öğretmiştim. Bir yapmaya başla bakalım.
Baba galiba bunu böyle böyle katladık galiba.
Evet, aynen öyle. Şuradaki parçayı da kesiyoruz. Tam bir kare çıkıyor ortaya. Aynen öyle. Devam edin. Çok güzel gidiyorsunuz.
Baba şimdi bu tarafa doğru katlıyoruz. Evet. Böyle katlayalım.
Aferin. O kısmı kesmemiz gerekiyor. O kısmı keselim.
Evet. Baba ben şimdi o tarafını kestim. Bunu bir şuraya arkaya koyalım.
Kenara koyun.
Evet, kenara koyalım.
Evet, şunu açıyoruz. Bir göster bakayım şöyle.
Evet, bunu açıyoruz.
Oo, kocaman renkli bir kare oldu. Wow, şuraya bakın, uçurtma gibi oldu sanki çocuklar. Ama biz bundan ne yapıyoruz? Gemi yapıyoruz. Hadi bakalım, devam. Daha doğrusu kayık.
Yani evet.
Kağıttan kayık. Hadi bakalım katla.
Baba şimdi bunu bu tarafa doğru katlıyoruz. Tamam mı baba?
Tamam.
Sonra şunu böyle alıp buradan böyle, evet, böyle katlıyoruz.
Ha, onun da öyleydi. Harika gidiyorsun. Evet. Devam et bakalım.
Evet baba. Şimdi bunu böyle ama tam böyle ucuna gelecek şekilde tutup böyle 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 bastırdık.
Evet, harika. Çok güzel. Çok güzel gidiyorsun.
Evet baba, bunu da yaptık.
Tamam, onu da yaptın. Şimdi diğer tarafımıza da geçelim. Evet, harikasın.
Şimdi bunu böyle, ay diğerini de almayı unutmuşum baba.
Evet, komple öbürünü de alıyoruz. Şunu da alıyoruz. Dur şöyle bir dakika.
Tamam.
Bak göstereyim. Şöyle. Ve şöyle Melis'ciğim.
Tamam.
Evet, onu da bastır.
Bunu koyayım.
Şimdi bu şekil aldı baba, bak böyle, burası da böyle oldu.
Evet, orayı da şöyle şu şekilde yapıyorduk.
Böyle şekil aldı. Evet.
Böyle yapıyoruz. İyice bastırıyoruz. Evet, tam şurayı ayarlayalım. Kalın büyük olduğu için tabii birazcık ayarlaması kolay olmuyor.
Evet, o bastır zor.
Kalın oldu çünkü. Birleştirilmiş kartonlardan olduğu için böyle bir renk çıktı. Güzel de görünüyor. Son halinde aldı. Sağ ve soldan çektiğin zaman
Son bir hamle kaldı.
son bir hamle kaldı. Son bir hareketimiz.
Evet, yapıyorum.
Onu da çekiyorsun ve küçük gemimiz ortaya çıkıyor. Birazcık çek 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 çek. Dur, düzeltelim onu.
Baba baksana.
Koskocaman bir gemi. Küçük gemi dedik ama kocaman oldu. Görüyor musunuz?
Evet.
Woo! Bu var ya, suda harika yüzer, değil mi İpek?
Evet.
Evet. Senin de gemin orada. Yeşil kağıt ayarlamıştım ben sana.
Evet, senin de gemin orada.
Dur getireyim hemen. Seninkini de getirdim. Bunu da aynısından yaparız, tamam mı?
Evet.
Biraz sonra yaparız. Dursun şu kenarda yanında.
Orada
Şuraya bakın ya, harika oldu arkadaşlar.
Baba bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle kızım.
Tamam mı? Şimdi ben bunu yukarı kaldıracağım baba. Bir şıklatmayla bakalım sana ne yapacağım.
Hadi bakalım. Merak ettim. Yap bakalım, olacak mı?
Baba.
Aa!
<laughs>
Ya ne yaptın ona?
Şapka gibi yaptım baba bak.
Ya şapkayı mı dönüştürdün?
Evet, bir şıklatmada şapka gibi yaptım.
Tak bakayım ne oldu?
Tamam.
Wow! Şuraya bakın arkadaşlar. Bu sefer de kaptan oldun. Geminin kaptanı oldun. Çok yakıştı şapkan.
Evet.
Bakayım. Aa, senin de gemin olmuş İpek.
Ne de yap. Ben yaptım.
Senin de gemin olmuş, çok tatlı. Ona da bir şıklat o zaman. Aynen onun gibi şapka yap onu da.
Aa evet İpek.
Hadi şaklat bakalım.
Tamam.
Hadi kaldır onu. Elinden kaldırıyordun ya.
Ay evet, unutuyordum.
Evet, kaldır. İkiniz birlikte bir şaklatın. Olmadı. Bir daha şaklatın.
Ya olmadı ya.
Tamam.
Oh, oh.
Ah, o da oldu şapka.
Geldi.
İpek. <laughs> Çok tatlı. Tak.
İpek dona kaldı.
Hadi tak. Hadi tak. Hadi ona da tak. Kaptanlar.
<laughs>
Haydi sefere çıkıyoruz.
Tamam.
Gemilerimizle. Tamam mı? Biz gemimize binip gideceğiz. Şapkalarımızı taktık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.